Sevgili arkadaşlar, Multiplayer ekip olarak Gamescom'dayız. Oyun oynamaya devam ediyoruz ve Shadow of the Tomb Raider'ı oynadık. Oynadım. Sen oynayabildin mi?
Yok, oynayamadım. Oynayanları izlemek durumunda kaldım.
<laughs> Ben oynadım abi. Çok da oynamana gerek olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi ağır evet. konuşmak istemiyorum. <laughs> Aslında kötü bir oyun değildi ama gördüğümüz demo kötü tasarlanmış bir demoydu. Şöyle anlatayım size. Demo bir fragman gibiydi abi. Başladı demo, tamam mı? Ne oluyor lan demeden sahne atladı. Sonra bir daha sahne atladı. Sonra bir daha sahne atladı. Yani bir ara sahne var büyük ihtimalle. Tamamını göstermek istemediler. Parça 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 gösterdiler. Sen de böyle izliyorsun. Ha şimdi buradaydı, tamam şimdi buraya geçti, tamam şimdi buraya geçti diye böyle bir anlamsız olmuş. Tek bir sekans yerine öyle parça parça göstermişler. Oynadığım kısımsa çok aşina olduğumuz bir kısım aslında. Platform kısmı. Şimdi platform kısmında bir mekana giriyorsun, mağaraya giriyorsun, zıplıyorsun sağa sola. Daha önce gördüğümüz şeylerden aynısı. Açıkçası hiçbir fark görmedim. Sadece puzzle'lar biraz daha kafayı kullanmaya yönelik olmuş. O açıdan olumlu gördüm açıkçası puzzle'ları.
Evet.
Puzzle'lar...
Bunu övmüşlerdi kendileri de. Yani daha önce paylaştıkları şeyde bunu bunu öne çıkartmışlardı.
Evet. Ya onların da üzerinde özellikle durduğu konulardan bir tanesi bu. Zaten üzerinde başka durulacak bir konu var mı? Ondan da çok emin değilim. Ya dur şimdi ağır şey yapmayayım. Birkaç tane yeni şey gözüme çarptı. Bir tanesi gizlilik kısımları. Zaten daha önce de vurguladıkları gibi Lara böyle gizlenebileceği yerlere sayısı artmış.
Artmış.
E, ama gizlilik mantığı veya mekanikler arasında herhangi bir değişiklik yok. Gene aynı şekilde ilerliyorsunuz. Aynı şekilde adamlar alıyorsunuz. Yapay zeka gene aynı şekilde çok fazla varlık gösteremiyor sizin gizli gitmeniz karşısında. Sizi karşılarına aldıkları zaman da çatışma kısmı başlıyor klasik olarak. Orada bir şey dikkatimi çekti. Karakterin gelişmiş olmasıyla mı alakalı bilmiyorum. Fakat crosshair çok keskin. Önceki oyunda crosshair'ler yuvarlaktı. Headshot atmak zordu. Yani tam olarak headshot'ı bilemiyordunuz. Bu kez e, bildiğin klasik bir o crosshair mantığı vardır ya işte böyle dört köşeli hani tık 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 diye bellidir.
Evet. Attığın yer bellidir.
Öyle olduğu zaman headshot atmak inanılmaz kolay olmuş. Bu dediğim gibi karakterin ileriki bir seviye versiyonuyla mı oynuyorduk yoksa karakter mi hani default olarak böyle geliyor bilmiyorum ama headshot atmak ve ilerlemek baya baya kolay olmuş. Onu söyleyebilirim. Aksiyon kısımları hele mouse'la oynuyorsan zaten abo ben bile yani aktım gittim bir anda tak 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 diye arka arkaya headshot çaktım.
Zaten benim de arkasından izlediğim insanlar genelde hani şeyi be- e, beceremeyen, yani gizli gitmeyi beceremediler. Ama vurma kısmında patır patır vura vura gittiler mesela.
Evet, ben de gizliliği çok anlamsız buldum zaten bu kadar eğer kolay şey geliyorsa diye. Şöyle bir şey olmuş, bu oynanışı çeşitlendirebilecek bir unsur olabilir. Umarım bunu detaylandırırlar. Mesela bir yerde gizli gidiyordum ama yukarıdan helikopter geziyor. Beni arıyorlar, yani bir arayış var içerisinde. Ve gizli giderken yakalandım. Yakalanınca ufak bir ara sahne girdi, helikopterdeki adamlar aşağı atladı. Ama ben default yani yakalanmam ara sahneden dolayı değildi. Ben kendim yakalandım ve yakalandıktan sonra adamlar atladı. Büyük ihtimalle yakalanmıyor olsaydım o destek gelmeyecekti ve ben oraya pıt pıt diye geçecektim.
Evet.
Hani bu tarz detaylar belki şey olabilir. Biraz daha heyecan katabilir. Çünkü aksiyon eğer bu kadar kolaysa gizli gitmek yerine insanlar gerçekten de çok fazla aksiyona başvuracaklardır. Fakat böyle ekstra adam desteği, bir de zırhlı adamlar geldi. Tek anlamadığım şey niye atladılar? Helikopterden sıksalardı da aynı şey olabilir. Ama atlamayı tercih etti kendileri. Kendilerini bileceği iş.
Abi sana da oyun keyfi olsun diye, başka bir şeyden değil yani.
Ya tabii canım, oyun bu kadar taklı bir şey yok da en büyük sıkıntı duydum konu Tomb Raider'le alakalı. Her şey çok güzel gözüküyor. Eyvallah.
Grafikler çok güzel. Lara Croft bildiğimiz Lara Croft, hareketler akıcı, zıplamalar doğal, her şey çok doğal ve güzel. Platform kısmı aynı ama çok aynı. Ya oyun acayip aynı ya.
Evet. Ya ben de hani oynamadım, onun bir kere daha altını çizeyim ama oyunu o- yani gördüğümde e ben bu oyunu biliyorum dedim yani.
Ya gerçekten ben göstersem mesela gene bunu son zamanlarda bir sürü oyuncu söylemeye başladım ben bunu ama ya bu en iyi örnek bence.
Çok net hissediyorsunuz onu.
Hani birine göstersem Rise of Tomb Raider, sonra Shadow of Tomb Raider'ı göstersem ya hangisi hangi oyun söyleyemez oynamayan bir adam. Hani bu daha mı yeni lan bu yoksa bu daha mı eski? Kafalar karışabilir çünkü şeyi anlayamıyorsun, farkı anlayamıyorsun inanılmaz derecede. Böyle bir inanılmaz fark gelmedi ama oynarken belki farklı hissettirecek noktaları olacaktır. Gelelim tüm oyun boyunca en değişik bulduğum noktaya. Bu kadar hani girdim ama bu biliyorsunuz fragmanlar da çok karanlık gözüküyordu.
Evet. Bayağı karanlık gözüküyordu, evet.
Fragmanlarda bayağı böyle Lara Croft değil de Batman tekrar doğuyor gibi falan bir fragman vardı açıkçası. Bu hikayede böyle gerçekten. E, Lara Croft tabii böyle bir anda psikopata bağlayıp bıçak çekip herkesi yaralamıyor ama e, olan olaylar ve sahneler gerçekten etkileyiciydi. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir yerde bizim bir hatamız yüzünden, bu hikaye gereği tabii, bulunduğumuz şehir mahvoluyor. Ve orada yaşayan insanlar çok zorunda tutuyor. Hatta ya bunu da söyleyeyim, spoiler olur mu bilmiyorum ama çok ufak bir sahne, bir ara sahne. Klasik bir N P C, bir çocuk hayatını kaybediyor. Ve bunu görüyorsun sen.
Hmm.
Yani senin yüzünden oluyor. Düşüyor bir yerden böyle şey.
Mass Effect üç de öyle başlardı.
Evet.
Ee, yani duygusal başlamaya çalışıyorlar biraz.
Ya duygusal bir sahnesi vardı ve bunu şöyle göstermiyor. Allah'ım çocuk öldü, neler oluyor falan diye göstermemesi hoşuma gitti benim. Çünkü akış var orada, anladın mı? Ya bir hayat kopuyor, insanların hayat parçalanıyor ve çocuk da o onun bir parçası. Yani çocuk gözüne sokup bak bu öldü şimdi bunun için ağlayalım demiyor.
Tabii.
Bu daha da etkileyici oluyor bana sorarsan.
E, tabii tabii kesinlikle.
Böyle parmak basmadan bunu anlatıyor olması. Bu etkiledi beni, hatta kendi arkadaşlarıyla da kavga etti bunun üzerine işte. Benim bunu yapmam lazım. Lara her şeyin içine ediyorsun, her şey seninle alakalı değil. Bu kadar şey yapma, gel şu insanlara yardım edelim. Hayır o eşyayı almam lazım falan. Ya bayağı karakteri çatışmalarını göreceğimiz bir şey olacak. Benim merak ettiğim şey sadece bu. Bizim Lara Croft bildiğimiz cool bir karakterdir. Hani orijinali.
Evet.
Ya burada o kadar travma yaşayıp şey mi diyor bir, bir noktadan sonra? Aman koy götüne gitsin deyip böyle <laughs> rahata mı varmaya başladı? Onu bilmiyorum. Nasıl bir gelişim olacak bilmiyorum. Göreceğiz artık onu da. Var mı senin ekleyeceğin bir şey gördüklerinde?
Yok, hayır.
Her şeyi anlattım gördüğüm kadarıyla diye tahmin ediyorum. Zaten bir on dakika oynamıştım. on dakikaya da anca bu kadar çıkıyor diye tahmin ediyorum.
Bu kadar sığabiliyor.
Ee, bazı sahneleri gösteremedik. Kusura bakmayın anlattığım sahneleri. Çünkü yasaktı e, her şeyi göstermek. Biliyorsunuz burada işte her şeyi göstermenize izin vermiyorlar. Ortam böyle. Bu her şeyi göstermenize izin vermiyorlar. Çok duyacaksınız da. Çünkü oynuyoruz ama çekmeye gelince nine. Ha, çekemezsin diyorlar. Ne yapalım? O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni oyunlarla karşınızda olacağız.